Üçüncü kat yok. Bu şey gibi, easter egg gibi baksana bir anda ortaya çıkıyor falan. Devamı da yok yani şeyin.
Çok. Şurada bir merdiven daha var. O merdiveni tıkayanlar var mıydı?
Ya o kadar karanlık ki Ceyhun, nasıl anlatsam göremiyorum.
Solda.
Neyse ama şunu bir kapışalım.
Hala Lucy'ye pul takmadık.
Ya o <laughs> unuttum yine.
Ee, neyse en son misket oyunda da takım arkadaşını öldü deyince bu bizimkini kandırıyor Ali'yi.
Hı.
Diyor şimdi sana bir şey yapacağım. Şeyini, misketlerini bu çantanın içinde tut. Şey olmasın.
Hı.
Ee, başkası almasın senden, çalmasın. Misketlerini koyu.
Hı hı.
O şekilde alıyor çantayı. Ona da yeni bir çanta yapıyor. Çanta yaparken içine bahçe taşı dolduruyor. O bahçe çakıllarından.
Hı.
Tabii Ali mutlu mutlu misketleri boynunda geziyor. Zaten birazdan şey bitecek, ikimiz de hayatta kalacağız falan diye. Tabii bilmiyor ki misketler çoktan gitti. Orada vuruyorlar Ali'yi.
Eyvah. Aga kötü olmuş ya. Biri şey biri şeyi yazmış.
Ali çok iyi karakter.
Ee, yani uzun zamandır hiçbir şey izlerken ağlamamıştım. Bu dizi beni ağlattı falan yazmış da yok artık falan diyordum okurken. Öyle bir sahne varsa mantıklı yani.
Hani Ali gerçekten ne hikayesi tamamlanabildi ne mutlu sona ulaşabildi.
İşte bu şey.
Çok üzüldüm Ali'de.
Bu iyi bir yazarlık örneği gerçekten.
Çünkü birkaç sahne önce şeyi görüyorsun. Ali böyle iş yerinden parasını alamamış, sigortasız çalışmış.
Yapma ya.
Patrona parasını dileniyor böyle hani çocuk ailemi Pakistan'a geri götüreceğim para lazım diye. Banana var orada.
Ha şu.
Şak şak. Aha. Ee, görüyorsun böyle çocuğunu falan en son bir kavga çıkıyor o da patronla. Patronun cebindeki elindeki parayı alıp gidiyor Ali. Hani onları hemen şeye veriyor. Çocuğuyla karısına veriyor. Siz bu parayla gidin. Ben de para bulur bulmaz yanınıza Pakistan'a geri geleceğim diyor.
Hı hı.
Sonra oyuna giriyor. Ne hikayesi tamamlanıyor. Ne bir daha çocuğunu görüyor. Ne çocuğu bir daha Ali'yi görüyor. Çok kötüydü.
Çok fena bir olay gerçekten.
Yani cidden Ali üzüldüğüm şeylerden birisi. Diğer hiçbir karakteri o kadar sevmemiştim. İsmi, belki isminden dolayı bilmiyorum da.
Belki de.
Bununkini almıştık sanırım.
Aynen. Şimdi
Nasıl bir kostüm verecekti acaba? Ya pul. Erdem pul.
bu mu?
Pul pul. Şeye Lucy'ye.
Aa.
<laughs> Asla doğru tuşa basamayacaksın.
Asla. <laughs> Hepsini deniyorum. Lucy'ye ne versek? İnanılmaz artırılmış. Gerçi bu şeyde değil mi? Reynald'da değil mi?
Evet. Evet.
Aynen. Keşke kullandıklarımızı biraz şeffaf yapsalarmış. Neyse. Increased critical strike damage. Scare ability. Chance to cause a single enemy to flee. Increased H P. Hmm. Valla bence ee,
Hı. Valla Lucy'nin karakteri zaten tank. Daha tanklaştırmak lazım mı? yüz yetmiş canı var, diğerlerinin <laughs> yüz otuz.
doğru diyorsun. Ya Lucy'nin
Ama hani daha, daha da canı olursa bütün hasarı alabilir Lucy.
Lucy'nin özelliği bir de şey, savunma dediğin gibi tank. Şuna ne dersin?
Hı hı.
Düşmanı korkutup kaçırma.
Ben de onu düşünüyordum hani denk gelirse çok iyi olur ama bosslarda işe yaramayacak. Yani benim boss, benim boss olduğunu anlarsak değiştirmek lazım.
Hmm, o da doğru. Tamam, dursun şimdilik. Yeni pul alırsak bakarız.
üç tane boynuz topladın mı? Çok karardı be birden. Aşağıda daha iyi.
Çok kararıyor. Ben de onu demeye çalışıyorum. Şurada da bir şey var ama nasıl alacağız acaba? Alamıyoruz. Neyse. Üç tane topladık boynuz bu arada. Konuşma vakti.
Ha iyi.
Ayrıca boynuz almak çok canice.
Hı.
Bunu gerçekten yapacağınızı düşünmemiştik. Ama her neyse. Yukarıda iyi eğlenceler. Katil. Siz dediniz oğlum, Allah Allah.
Çok acımasızdı bu ya.
Manyaklar ya. Hey bu arada hmm, size bu intihar görevinizde yardım edecek bir şeyimiz var. Alın bakalım. Ninja kostüm. Aa!
<laughs> Altındaki terlikler çok iyi bu arada. Ayaklarındaki.
Ninjalar hakkı... Efendim?
Terlikler, terlik giyiyorlar ninjalar baksana.
Te- terlik süper değil mi? <laughs> Ben yakından bakıyorum da ayakkabı zannetmiştim. Ninjalar hakkında söylediğim her şeyi geri alıyorum. Ne dedin ki ninjalar hakkında? Aa, hiçbir şey. Sadece öylesine.
Tamam, ninjanın özel gücü ne şimdi?
Öf.
Çok iyiymiş. Çok havalı.
Ne işe yarıyor acaba?
Ama senin e, şu an robotun yok. Shift basamıyorsun.
Aynen aynen. Hızlanamayacağım. Neyse şuraya bir girelim bakalım.
İnternet serüvenimi de dinlemek...
Şeker ya da şaka.
Pardon.
Ha, intihar göreviniz falan dedi.
Yok.
Yani görevimizin tehlikeli olduğunu anlatmak için kullanılmış bir şey mi acaba?
İnternet şey. Büyük ihtimalle hani üç tane canavarın boynuzunu aldık sonuçta.
Doğru.
Ama şey...
Pek de basit bir görev değil.
Benim internet maceramı di- diyorum. <laughs> Dinlemek ister misin? Ne oldu bu beş hafta boyunca?
İsterim.
<laughs>
Bana sanki bir şey önden bir spoiler vermiştim biraz port olayı falan. Ne kadar ballı olduğunu.
Evet evet evet. Ha.
Hepimize anlatabilir.
Ya
Oh oh!
olur.
İyi.
Teşekkürler. Ne, ne çıktığını göremiyoruz ama
Kostüm materyali aldık.
olur, teşekkürler.
Glitter. Hmm, şunu tamamlayacağız.
Çok unicorn çıkacakmış gibi duruyor.
Benziyor gerçekten.
Yani her şey şöyle başladı. Ben ilk başta bu eve geldiğimde baktım apartmanın içinde fiber kablolar var. E dedim bu güzel haber.
İyi, aynen.
Sonra konuştum ettim. Evde fiber kablo var ama evde şey yokmuş. Ee, fiber ankastresi takılı değilmiş.
Neyi takılı değilmiş?
Fiber ankastresi.
Hmm.
Yani o bayağı havalı kıyafetmiş.
Çok iyi bu arada.
İnşallah güzeller ya.
İnşallah saldırıları da iyidir. Merak ettim.
Umarım defans değildi ya. Ha değil, ofans.
Süper ya. <laughs> Çok hoş. Çok havalı. Muhtemelen benzer e, hasar veriyor ama tasarım çok güzel.
Atak arttırıcı fazladan kırk damage vuruyor bu arada. Çok iyiymiş o.
Ability ne acaba? Aynen o pull bayağı iyi oldu.
Şimdi şöyle Ankastre takılı değil. Ankastre'nin takılması birazcık sürüyor.
Hmm.
Yani normalde ben gitsem hem benden para alıyorlar hem de iki ile altı ay sürüyor.
Yapma ya.
Bizim de şeyde tanıdık var. Türk Telekom tanıdık var. O anlattı bana da nasıl çalıştığını işte.
Evet.
Dedi hani internette kolay kolay gelmez size.
Hmm.
Ama şey bizim emlakçı uğraştı. Hani uğraştı etti, burada öğrenci var falan filan. Bir haftaya taktırdı Ankastre'yi. Zorla.
Süper. Vallahi iyi uğraşmış.
Çok iyi uğraştı. Sonra evde altyapı yokmuş. Yani ben evde altyapı var sanıyorum. Çünkü hemen alt, ev, alt evime internet geliyor.
Hmm.
Bu eve internet gelmiyor. Altyapı şeyi içinde bizimki site diye geçiyor. Blue Life evleri diye site diye geçiyor. Az önce de adresimi açık ettim. Neyse.
<laughs>
Ee, <laughs> neyse buna sansür istemeyeceğim. Çok sansürüm var zaten. <laughs>
Vallahi ben bunu bulana kadar zaten unuturum.
Evet.
<laughs> Bu kadar video var.
Ama iki, iki, iki bölüm önceki yerde sansürle bak. Gerçi artık o konu geçti de sen sansürle.
Nereye ya?
Ee, meşale.
Ha. Tamam hatırladım. Doğru evet. O, o sansürlenecek ya.
On, o, ona özür dilerim o konuda. Ee, Neyse. Emlakçı onun için de uğraştı. Dedi ki hani siteden seksen kişinin başvurması lazım Türk Telekom'a ki şey olsun. Ee, in, altyapıyı çekmek zorunda kalsınlar.
Hı hı.
Yani o kadar istemiyorum ki. <laughs> Yani, yani dedim. Bekleyeceğim ulan. Bekleyeceğim.
Bekleyeceğim ben.
Yani en sonunda bir gün bir baktım. Herkesin in, böyle telefondan Wi-Fi'ye bakıyor. Bir baktım herkesin Wi-Fi'yi açılmış bilen. Dedim tamam gelmiş bu internetler. O zaman vakit benim şeyi söyleme vaktim değil. İnternette sipariş verme vaktim değil. Artık altyapı da çekilmiş.
Süper.
Ve bu da tam olarak iki hafta önce şeye denk geliyor. Ee, çarşamba gününe. Yani tam olarak bugünden <laughs> on beş gün öncesine.
Hı hı.
Ben sevgili internet firmasına başvurumu yaptım. Malum internet firmasına. Dedi ki aa çok şanslısınız, mahalledeki son port.
<laughs>
Hani bir daha büyük ihtimalle altı ay boyunca başka bir, hani sadece bizden değil hiçbir yerden hizmet alamayacaksınız.
Hiçbir yerden.
Son, son çünkü port yok.
Vay anasını ya.
Yani ya birinin taşınması lazım <laughs> ya da yeni altyapı çalışması yapılması lazım.
Ya da yeni port. Hı hı.
Ha, yeni çalışma yapılması lazım. Diyor ki alamazdınız yani. Çok iyi denk gelmiş. Biz sizin için o portu ayırıyoruz. Dedim ey. Şimdi sizinle yirmi dört saat ile kırk sekiz saat içinde, yani ne olursa olsun yarından sonraya atıyor. yirmi dört saat ile kırk sekiz saat içinde ekip arkadaşlarımız iletişime geçip gelip belgelerinizi alacaklar.
Hı hı.
Ve e, bulunduğunuz bölgede fiber olduğu için modemi ücretsiz biz veriyoruz.
Aa.
Dedim, dedim olur. Sonuçta normalde ücretsiz modem vermiyor ki. Yani modemi gidip kendin alman lazım.
Tabii kirayla veriyorlar. Aylık on lira kirasını ödüyorsun şeyde Türk Telekom ve Vodafone'da.
Yok. Yok. Bak bunda kirayla da verilmiyor. Gidip alman lazım.
Ha gidip kendin alıyorsun modemi.
Aha. Yani ya da şu an bana verdikleri kiralı değil mesela, tamamen ücretsiz.
E çok iyi. Yani tamamen sende kalacak. Şeyden ayrıldığında vermeyeceksin, teslim etmeyeceksin.
Ha, ayrıldığında, ayrıldığında vereceğim. Vermezsem üç yüz elli lira cezası var. Onun dışında kalkanlıya soldaki suyun altından geçebilirsin gibi duruyor.
Yapma ya. Nasıl?
Soldaki suyun altından geçebilirsin. Kalkanlıyı alırsan robot yerine.
Hmm. Sen su mu görüyorsun şu anda?
Evet.
Ben nasıl görmüyorum ya?
Ben bayağı aydınlık oynuyorum. Yani aydınlıkta şey.
Aga ben görmeden nasıl yürüyeceğim ki? Şöyle bir açayım. Hmm, bir şeyler görünmeye başladı evet.
Şimdi dedim ya şey. Aa olur.
<laughs> İyi.
Aa. İyiymiş mi? Şeker poşetimiz dolmak üzere ama. Yeni poşet verecekler, verecekler artık.
Hmm, yeni poşet almak lazım.
Hmm. Tamam, kartını geri alırız biz, sıkıntı yok. Varmış zaten. <laughs>
Ha, zaten dövmüşüz. <laughs> Çok korkuyorum şundan ya.
Tipe bak ya. Ben de dedim bu ne Allah'ım ya Rabbim.
<laughs> Ben iki, iki bölüm önce bayağı korkmuşum ondan, biliyorsun değil mi?
<laughs> Hatırladım.
<laughs> Neyse. Dedi ki kırk sekiz saat içinde sizinle iletişime geçecekler. Dedim olur. Yani kırk sekiz saat içinde gelecekler dedi daha doğrusu. İletişime geçecekler değil. Bu olay çarşamba oluyor. Cuma günü beni arıyorlar.
Hı.
Diyorlar ki kırk sekiz saat içinde geleceğiz. Dedim ki siz bunu zaten...
Ha yine bir daha diyor.
Hı. Dedim ki ben, siz zaten bunu kırk sekiz saat önce demediniz mi? Hani o kadar vaktim yok. Artık şu işi halledelim. Ben de internetsizim sonuçta. Dedi tamam cumartesi gelmelerini sağlayacağım dedi. Dedim sağ olun. Bütün planları cumartesiye göre yaptım.
Türkiye'deki
Pazar günü geldiler.
Abi ya ne bu usulsüzlük ya.
Hani lan bir de o gün pazar. Hani pazar.
Yani pazar aynen tatil günü.
Evet. Neyse. Sonra beklemeye başladım Erdem. Pazartesi ses seda yok. Salı ses seda yok. Ha, pardon, pazartesi ses seda yok. Beni aradılar. Dediler ki kuryemiz sizden şeyi aldı mı? Belgelerinizi aldı mı? Dedim aldı. Ne zaman olur? Kuryemiz belgeleri bize teslim attı, ettiği anda başlayacak işlemleriniz dedim.
Hı hı.
Dedim tamam. Salı günü ben yazdım. Hani teslim edilmedi mi? Perşembe cevap verdiler. Hayır. Perşembe bir daha yazdım. Teslim edilmedi mi? Ee, <laughs> Cuma cevap verdiler. Hayır. Dedi ki yani dalga mı geçiyorsunuz? O zaman e, şeyi verin bana. Hani sizi bana bir adres verin ben yollayayım belgeleri bir daha çıkartıp.
Yani aynen öyle.
Adres verdiler. Bu sefer uygulama çöktü.
Aga.
Hani girip belgeleri indiremiyorum çıkartmak için.
Ko
Pazara kadar uygulamayı düzeltmeye çalıştım. Diyorlar ki uygulamayı sil yeniden yükle. Dedim yapamıyorum çünkü internetim yok.
ko
Vermediniz.
komedi resmen komedi.
<laughs> Yani kendine kalkan basman iyi oldu.
Vallahi yenemeyeceğim yoksa.
Şu anda da yenemeyebilirsin tahminen. Oo hadi.
Şu scare olayını deneyeceğim. Olursa güzel olur. Az önce olmadı ama. <laughs> İyi oldu.
Ah, çok şans.
İyi denk geldi. <clears throat>
Hani bayağı bayağı dalga geçer bir konuma geldi. Ben pazar günü sonunda giriş, giriş yapabildim şeye, uygulamaya.
Hı.
Belgeleri indirdim. Pazartesi çıkarttım. M N G'den evime kurye çağırdım. Çok fazla şey veriyorum, reklam veriyorum, üzgünüm.
<laughs>
<laughs> M çağırdım evime kuryeyi. Geldi bir saat içinde. Dedim hocam belgeler bunlar. Sizden bir ricam var. Takip numarası için bana e, ulaşır mısınız? Dedi elbette. Adam sağ olsun şirkete gittiği gibi ilk iş bana fotoğrafı atmak oldu.
Hı.
Takip numarasına ulaştım. Ertesi gün yani pazartesi ben belgeleyi verdim. Salı günü ellerine geçmiş.
İyi.
Salı sabah ellerine geçtiği gibi yazdım ki on beş dakika önce belgelerim elinize geçti. Belgelerim elinize geçince işlemi başlatacağını söylediniz. Şu an elinizde. Ben buradan görüntülüyorum. Hadi başlatın.
İyi demişsin.
Dedi ki, dediler ki kısa süre içinde başlatacağız. Dedim ki kısa süre ise artık bir cevap olarak kabul etmiyorum. Kısa süre geçeli çok oldu.
<laughs>
Yani Salı akşamı başlattılar işlemleri kavgaların ardından. Çarşamba saat on iki buçukta benim internetim geldi. Pazartesi, salı, çarşamba üç gün. O kadar. Ama iki hafta süründürdüler beni.
İki hafta seni süründürmüşler hacı. Şaşırdım mı? Şaşırmadım.
Yani köpekler bir alt, hani köpeklerin bir alternatifi de yok ve bunu çok iyi biliyorlar. Yani şu anda bir
Bunu bildikleri için sıkıntı etmiyorlar.
evet yani
Ne yaptım ben ya?
ben şu an yine oyun durdurdum. <laughs> Alışmadım hala. Hep yapıyorsun.
Yanlışlıkla dokundum.